Merhabalar. Özel yeteneklerle ilgili derslerimize yine devam ediyoruz. Bakalım bugün nelerden bahsediyoruz? Evet, bir görelim. Bugünkü dersimizde özel yetenekli öğrencilerin öğretmenlerin özelliklerinden ve Türkiye'de bu öğrencilerin öğretmenlerin yetiştirilmesinden bahsedeceğiz. Aslında şimdiye kadar hep slaytlarımızda, sunumlarımızda öğretmenlerin çok önemli olduğunu, dikkat etmeleri gereken noktaları söyledik. Ama özellikle hangi özellikleri olması gerekiyor onlardan bahsetmedik. Bugün onlardan bahsedelim. Sonraki slaytımıza geçelim. İlk akla gelen soruyu ben de buraya yansıttım. Şimdi çocuk özel yetenekliyse, çocuk zekiyse, çocuk üstün bir performans ya da potansiyeli varsa çocuğun, öğretmeninin de öyle mi olması gerekiyor? Özel yetenekli bir öğrencinin öğretmeni de özel yetenekli olmalı mı? Her şeyi bilmeli mi? Her soruya cevap vermeli mi? Evet, düşünüyorum da içinden cevabı böyle bir şey çok mümkün olmasa gerek. Özel yetenekli öğrencilerin öğretmenlerinin tabii ki her şeyi bilmesi gerekmiyor. Her soruya hemen cevap vermeleri gerekmiyor. Ama bununla ilgili şu cevabı vermek çok da yanlış olmaz. Biz özel yetenekli öğrencilerle çalışacak kişilerde alan uzmanlığını mutlaka bekleriz. Evet, o an her şeyi bilemeyebilir ama beraber araştırma konusunda, nerelere gideceği konusunda fikir sahibi olması gerekir. Ya da bazen öğrenciler ne yaparlar biliyor musunuz? İlk derse girdiğinizde özel yetenekli öğrenci grubu sizi bir yoklarlar. Espriler yaparlar, hiç bilemeyeceğinizi düşündükleri sorular sorarlar. Orada ne yaptığınızla ilgilenirler. Aslında sorunun cevabını vermeniz kadar o sorunun cevabını bilmiyorsanız bile, ilk defa duyduğunuz bir espri ise bile o durumu nasıl yönettiğinizle ilgilenirler. Dolayısıyla öğrencilerin, öğretmenlerinin biraz ortalama zeka düzeyinde olması gerektiğini söyleyebilirim ama bu zaten halihazırda olacaktır. Alan uzmanlığıysa çok önemli ve altını çizmek istediğim kısım. Şimdi gelelim bakalım özellikler neymiş? Sonraki slaytımıza bakalım. Aslına bakarsanız bununla ilgili dünya çapında bazı standartlar var. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri Üstün Zekalı Çocuklar Ulusal Birliği ve beraberinde Özel Çocuklar Konseyi bir araya geliyorlar ve özel yetenekli öğretmenlerde olması gereken standartları belirliyorlar. Bu standartların büyük bir kısmı bilgi düzeyinde, diğer kısmı da beceri düzeyinde. O kadar çok şey var ki yasal zeminleri bilmeleri, işte hakları bilmeleri, yasaları bilmeleri, aile hakları, onun dışında kuramsal bilgiler, öğretimin farklılaştırması, kendi başlarına bağımsız olarak farklılaştırma yapabilmeleri, özgün ders planları hazırlayabilmeleri, öğrencilerin sosyal duygusal özellikleri hakkında bilgi sahibi olmaları ve gerektiğinde destekleyebilmeleri, ailelerle işbirliği içinde olmaları, tanılama aşamalarını bilmeleri, orada roller almaları ve tanılama sürecinde, eğitim sürecinde, sürecin tamamında değerlendirme kısmında, o süreçleri değerlendirmede rol alabilmeleri gibi pek çok bilgi ve beceri düzeyinde standartlar var. Bunlar o kadar çok ki hepsini buraya yansıtamıyorum ama burada öne çıkanlardan öğretmenlerde olması gereken bazı özellikler belirledim ve onları sizle paylaşmak istiyorum. Şimdi sonraki slaytımıza bakalım.
Evet, öğrencinin görevlerini onun düzeyine ve hızına uygun vermek. Şimdi özel yetenekli öğrenciler için şöyle bir şeyden bahsedebilirim. Diyelim özel yetenekli öğrencimizin yetenek düzeyi burası olsun. Biz öğrencimize bir ödev vermek istiyoruz, bir çalışma vermek istiyoruz, görev vermek istiyoruz. Bu çok zeki bir çocuk ya, özel yetenekli ya. Zorluk düzeyi şurada bir şey verirsem acaba ne olur? Ya da şurada bir şey verirsem ne olur? Hemen toparlayalım. Aslında bununla ilgili bir model var. Akış teorisi diye. Zorluk düzeyiyle ve gelişimle ilgili bir teori. Bu teori bize şöyle söylüyor. Kişinin yetenek düzeyi ne ise karşılaştığı görevin zorluk düzeyi çok kolay olursa sıkılır ve yapmak istemez. Bizim için de böyle değil midir? Bize çok kolay gelen şeyleri, tekrar düşen şeyleri yapmak istemeyiz. Zaten biliyorum diye düşünürüz. Özel yetenekler için de böyle. Çok zor gelen şeydense ya acaba yapamaz mıyım diye şöyle bir geri kaçmak isteriz. Kendimizi kapatırız. Belki özel yetenekli öğrenci şunu yapıyor bu durumda. Ben zaten bunları biliyorum. Ben zaten Bilsem'e gidiyorum. Ben zaten işte üniversitenin özel yetenekler programına gidiyorum. Bu soru çok kolay deyip geri kaçabilir. Aslında yapamayacağını düşündüğü için ve prestijini kaybetmek istemediği için zorluk düzeyini çok fazla yüksek verirseniz böyle bir şey yaşayabilirsiniz. Peki ne yapmamız gerekiyor? Yetenek düzeyi buradaysa zorluk düzeyini bir tık yukarıdan verebilirsiniz. Çünkü tam denk verirseniz de yine sıkılabilir ya da gelişim sağlayamayabiliriz. Ama biz yeteneğin gelişmesini istiyoruz. Doğru yönlendirmek istiyoruz. O potansiyeli iyi bir yere kanalize etmesini ve ilerilere gitmesini istiyoruz. O nedenle öğrencinin düzeyine ve hızına uygun bir tık bir tık zorlayarak, belki siz onu bir tık zorladığınızda onda bir gelişim olacak. Sonra biraz daha fazla zorlayabileceksiniz. Ama bunu aşama aşama yapmanızı öneriyorum. Yani ilkokul çocuğuna lisans düzeyinden bir içerik yığmanın bir anlamı yok. O zaman kaçacaktır, zevk almayacaktır. Tabii ki özel yetenekler arasında deha çocuk grubundan bahsettik ya da farklı farklı düzeylerde olabilirler dedik. O nedenle o grubun ya da o çocuğun düzeyine uygun hareket ediyoruz. Bu bize beraberinde ne getiriyor? Ödev verirken de, bir çalışma verirken de çok fazla tekrara dayanmasını istemiyoruz. Onun yerine biraz daha araştırma becerilerini öne çıkaracak ödevler verebilirsiniz. Burada da aslında biraz rehberliğinize ihtiyaçları var. Günümüzde mesela verdiğiniz ödevlerde belki işte internetten bir metnin kopyalanıp tekrar karşınıza geldiğinizi görüyor olabilirsiniz. Ama burada araştırma becerileriyle ilgili biraz ittirebilirsiniz. Araştırma nasıl yapılır? İşte nasıl bir özet çıkarılır? Hangi kaynaklara gittiniz? Hangilerinin güvenilir olduğunu nasıl ayırt edebilirsiniz? Belki böyle bir rehberlik ederseniz bu becerilerde de çok daha iyi hale geleceklerdir. Evet, bir sonraki slaytımıza bakalım. Şimdi diğer özelliklere bakarsak şunları görüyoruz.
Aslında farklılaştırmada bahsetmiştik, hatırlarsınız. Farklı öğrenme ve öğretme teknikleri kullanması öğretmenin, farklı araç gereçlerden yararlanması, tartışma, proje, drama gibi zenginleştirme çalışmalarından yararlanmasını bekliyoruz. Bunların dediğim gibi bir kısmını zaten yapıyorsunuzdur. Ama özel yeteneklilerle ilgili etkililiği kanıtlanmış yöntemler var, araçlar var, kaynaklar var. Bunların artık gerçekten Türkçe yayınlarımız da çok fazla. Bunlara gidin, bunları araştırın. Size metinde bunlarla ilgili önerilerde bulundum. Mutlaka bunları derslerimize yansıtalım. Çünkü gerçekten bir şeylerin değiştiğini göreceksiniz. Öyle ki özel yetenekli olmayan öğrencilerinizde bile zenginleştirme yaptığınızda çok daha gelişim gördüğünüzü göreceğinizi söyleyebilirim. Bununla beraber bu farklılaştırmalara hızlandırma da katarak özel yetenekli öğrencilere özgü çalışmalar yapabilirsiniz. Şimdi özel yetenekli öğrencilerde yaratıcılık var mıdır yok mudur, karakteristik özelliklerde konuşmuştuk. Yetişkinlere baktığımızda özel yeteneklerin bir kısmının yaratıcı özel yetenekler, bir kısmının ise öyle olmadığını görebiliriz demiştim. Bununla ilgili tanımımız, kuramımız, kabulümüz de çok önemliydi. Ama çocuklarda böyle bir potansiyel var demiştik. Peki sorum şu, yaratıcılık geliştirilebilir mi? İlerletilebilir mi? Düşünmeyle ilgili şeyler öğrenilebilir mi? Öğretilebilir mi? Elbette. Ve yine bununla ilgili teknikler de var. Çocuklarda bir potansiyel var. Biz bunu küstürmek istemiyoruz, köreltmek istemiyoruz, ilerletmek istiyoruz. Dolayısıyla yaratıcılığı geliştirmeye yönelik tekniklerden yararlanmanızı tavsiye ederim. Çok basit bir örnek vereyim. Tekniklerin ismini bile söylemeyeceğim şu anda. Bir örnek vereceğim. Örneğin birkaç tane hayvanın farklı organlarından yararlanarak yeni bir şey tasarlayabilir zihninde. Belki bir robot tasarlıyor ama farklı hayvanların özelliklerinden yararlanıyor. Öyle yaratıcı şeyler çıkacaktır ki belki birisi daha rahat uçacaktır, belki birisi daha rahat avlanacaktır, belki birisi çok daha rahat iletişim kuracaktır. Bizim aklımıza gelmeyen şeyler emin olun onların akıllarına gelecektir. Ama bu fırsatı onlara vermek için yaratıcılığı geliştirecek tekniklerden sizin yararlanmanız lazım. Bununla ilgili de bildiklerinize mutlaka öğrenmenin sonu yok, eklemeler yapmanız lazım. Evet, sonra analiz, sentez, değerlendirme basamakları gibi daha karmaşık, daha soyut düşünme gerektiren basamaklardan yararlanmanız. Çok bilgi düzeyinde değil, analiz, sentez, değerlendirme gibi daha zor basamakları tercih etmenizi çalışmalarınızda tavsiye ediyorum. Bunu daha önce de konuşmalarımız arasında kısaca söylemiştik ama tekrar söyleyelim. Öğretmenlerden şu fırsatı vermelerini istiyoruz. Şimdi bazen öğrencinize bir proje çalışması yaptırıyorsunuz. Çocuk bununla bir dönem uğraşıyor. Belki bir sene uğraşıyor. Bazen bir grup çalışması oluyor. Çok iyi bir iş çıkarıyorlar. Ama sonra onu öğretmene teslim ediyor.
Ne oldu? Ya bir sonraki sene benzer bir çalışmayı hiçbir dönüt alamazsa yapar mı? İnanın yapmaz, küser. Öğretmenden bir dönüt mutlaka almalı. Bunun dışında gerekiyorsa grup arkadaşlarına, mümkünse sınıf arkadaşlarına, belki büyük çaplı bir proje ise, bir çalışmaysa okuluna ya da içinde bulunduğu ile sunum yapması, çalışmasının dinlenmesi veya izlenmesi için bir fırsat oluşması gerçekten çok önemli. O zaman bu çocuklar motive olur, yenisini yaparlar. Böyle böyle bir şey yaptım, öğretmenim dönüt verdi, buralarına dikkat edeceğim. Arkadaşlarım çok beğendi ya da motivasyon mutlaka olacaktır. Ya bizi ilimizdeki işte vilayet meydanına davet ettiler ve çalışmamızı paylaştık. Ya da şöyle bir bilim olimpiyatında bize söz verdiler. Ne kadar onur edici bir şey. O yüzden öğrencilere çalışmalarını sunacakları platformlar oluşturulması lazım. Gerçek dinleyicilerle, gerçek izleyicilerle. Örneğin çevre kirliliğiyle, diyelim işte Ankara'daki çevre kirliliğiyle ilgili olsun ya da Eskişehir'deki çevre kirliliğiyle ilgili olsun. Ankaralıların ya da Eskişehirlilerin olması o öğrencileri orada çok daha motive edecektir. Evet, sonraki slaytımıza bakalım. Şimdi grup çalışmalarından, işbirliğinden, sosyal duygusal alandaki bu çocukların özelliklerinden bahsetmiştik. Evet, grup çalışmaları önemli. Özellikle grup çalışmalarındaki liderlik eğilimleriyle ilgili, bakın sonraki maddeye de yazmışım, destekler önemli. Ama bunun dışında özel yeteneklilerin şöyle bir özelliği var. Bireysel çalışmalarda çok eğilimleri var. Şimdi şu da varsa, çocuk sınıf içerisinde, içinde bulunduğu grup içerisinde yetenek düzeyi çok yakın bir arkadaşı yoksa zaten ister istemez bireysel çalışma yapmak isteyecek. O nedenle zaman zaman ona bu fırsatı vermemiz lazım. Bazı çalışmalarda grupla beraber, mümkünse bazı çalışmalarda özel yetenekli öğrencilerle beraber ama bazı çalışmalarda da bireysel olarak çalışmasına imkan vermemiz lazım. Bu aslında çok yük olacak gibi görünüyor öğretmenlerimize. Ekstra zaman ayıracak gibi görünüyor ama çok az bir zamanla bununla baş edebilirsiniz. Öğrenci bireysel olarak çalışmalarına okul sonrası devam eder. Zaman zaman gelip sizden dönüt alır. Dolayısıyla bireysel ilgi alanına, yetenek düzeyine ve yetenek türüne uygun bir şekilde çalışmasını gayet de yapabilir. Yine söyledik az önce, tekrar söyleyelim, liderlikle ilgili kısım hem grup çalışmaları içerisinde hem sınıftaki diğer çalışmalar içerisinde teşvik edilmesi lazım. Ama teşvik edilmesi gereken şey şu değil: her zaman özel yetenekli öğrencim lider olsun. Her zaman öğretmene yardım eden öğrenci olsun. Bunu değil. Bunu her öğrenci zaman zaman tatmalı. Fakat özel yetenekli öğrencilerimize de liderlik becerileri konusunda nasıl olması gerektiği anlamında destek olmamız, rehberlik etmemiz gerekiyor. Çünkü özel yetenekli öğrenciler özellikle sınıflarının yıldızı oluyorlar. Belki okullarının yıldızı oluyorlar. Sonra özel yeteneklilerden oluşan bir gruba geldiklerinde ne oluyor? Aa, o da bu konuyu çok iyi biliyormuş. Arkadaşım da şu konuda çok iyiymiş. Hay Allah, benim gibi iyi biri, benden de iyileri varmış ve bu benlik algısını biraz şaşırtabiliyor. O nedenle öğrencileri başkalarını takdir etme konusunda da desteklememiz gerekiyor. Evet, bir konuda bir başkası da bir konuyu çok iyi bilebilir. Ya da Benzer şekilde yeteneğiniz olabilir. Bazen bir başkasını takdir etmeyi öğrenmemiz gerekebilir. Yani liderlik becerilerini desteklerken bütün bunlarla beraber bir harman yaparak desteklememiz gerekiyor. Grup çalışmalarıyla bireysel çalışmaları birlikte götürmemiz, hem liderlik eğilimini doğru kanalize etmemiz hem de başkalarının başarılarını takdir etme konusunda hem model olmamız hem de teşvik etmemiz gerekiyor. Evet, bir sonraki slaytımıza bakalım. Evet, sonraki maddemiz özel yetenekli öğrencilerin öğretmenlerinden çocuğu kendi içerisinde değerlendirmesini bekliyoruz. Tabii ki mesela başarı testleri diyoruz, yetenek testleri diyoruz. Belki şöyle bir kriterimiz oluyor. İşte 70 üzerine de puan alanları iyi görüyorsunuz örneğin ya da 90 üzerinde. Ama herkesi hakikaten kendi gelişim düzeyi içerisinde değerlendirmek lazım. Örneğin işte 30 puandan 70 puana çıkan çocuk çok ciddi bir gelişim göstermiştir. Peki zaten 95 alan bir çocuk, puanlardan bahsediyorum ama anlaşılması için, yoksa tabii ki tek derdimiz puan değil. Burada da mesela 95'ten 96'ya çıkması ya da zaten iyi bir düzeyde onun üzerine neler koydu, onu bir kendi içerisinde değerlendirmeniz lazım. Onun da eleştirilere, dönütlere, onun da gelişime ihtiyacı var. Ama veya özel yetenekli bir başka arkadaşıyla değil, ha o öyle yaptı sen niye yapamadın şeklinde değil, biraz daha kendi içerisinde değerlendirmek lazım. Ama şu da bir gerçektir, zaman zaman rekabetten, yarışlardan hoşlanabilirler. Bazı etkinliklerde elbette bunları uygun düzeyde ve uygun atmosfer içerisinde kullanabilirsiniz. Bir diğeri, akademik konuların dışında sanat gibi, spor gibi alanlardaki gelişimini desteklemeniz. Özel yeteneklerin karakteristik özelliklerinden bahsederken şöyle demiştik. Sosyal olduklarını söyleyen kaynaklar da var, asosyal olduklarını söyleyen kaynaklar da var. Asosyallik genelde bir sonuç olarak karşımıza çıkıyor. Dışlanma varsa, ötekileştirilme varsa, bazen nadiren bazı özel yetenekli çocuklar kendilerini çekerler ve bundan hoşlanırlar, bunu tercih ederler. Ama genellikle ötekileştirilenler asosyal olurlar ve yalnız kalırlar. Onun dışında ben günümüzde çalıştığım çoğu çocukta görüyorum ki akademik konularda iyi olanların büyük bir kısmı bir spor dalıyla da ilgileniyor ya da bir enstrüman çalıyor. Bütün bunları birlikte kaldırabiliyorlar. Bizim de sadece akademik dünyanın içine yoğunlaşmalarını değil, diğer alanlarda da bir bütün olarak gelişimini desteklemek adına öğretmenler olarak böyle yönlendirmeler yapmalarımız faydalı olabilir. Çünkü sosyal konularda da gelişmelerini istiyoruz. Bazen bu konuda gerçekten kendileri arkadaş edinmekte zorlanabiliyorlar. Örneğin çocuk küçük bir yaştadır, zihinsel gelişimi daha ileriden gidiyordur. Ama oyun oynarken şimdi çocuk 5 yaşında diyelim, zihinsel gelişim yaşı 9 yaşında gidiyor diyelim. 9 yaşındakilerle de oynayamıyor, <laughs> 5 yaşındakilerle de, ama ne yapabilir? Bir spor ya da sanat aktivitesinde o yetenekle, ilgi alanı ile ilgili bir grubun içerisinde gayet de güzel, keyifli vakit geçirebilir. Evet, bir sonraki maddeye bakalım.
Slaytımıza. Ne dedik? Öğretmenlerden beklenen diğer özelliklerde öğrencinin akademik kısmıyla olduğu kadar sosyal duygusal kısmıyla da ilgileniyor ama bunu yaparken mutlaka anne babalarla işbirliği içerisinde oluyor. Şimdi belki sınıfınızda bazen bazı farklılaştırmalar yapıyorsunuz, bir atmosfer belirliyorsunuz, kurallar belirliyorsunuz ama eve gidiyor her şey bozuluyor. Bu takip işi, bu işbirliği çok önemli. Ya da aksine bazen bir bakıyoruz, bize bazı anne babalar geliyor, diyorlar ki işte çocuğumla iletişim sorunu yaşıyorum, benimle hiç konuşmuyor. O çocuğa bir bakıyorum sınıftaki haline, en çok söz alan çocuklardan bir tanesi. Dolayısıyla evde başka bir iletişim şekli var, okulda başka bir iletişim şekli var. Ama ben bunu anne ve babayla iletişim halinde olmasaydım, etkileşim halinde olmasaydım öğrenemeyecektim. Bir yapılması gereken bir şey varsa, desteklenmesi gereken bir şey varsa böylece çok geç olmadan yol kat edebiliriz. Veya bazen ne oluyor? Öğrencinin ailesinin içerisinde özel bir durum oluyor. Potansiyeli çok iyi çocuk ama kendini bir türlü gösteremiyor. Belki bir kardeş geldi eve, belki bir ayrılık var, bir yas var, bilmiyoruz. Ailelerle etkileşim içinde, iletişim içinde olursak ve işbirliği yaparsak bunlardan haberdar olabiliriz ve çocuğu da o koşullara göre değerlendirebiliriz. Bu koşullara göre destekleyebiliriz. Bir sonraki slaytımıza bakalım. Evet, şimdi özel yetenek olunca çıta yüksek oluyor değil mi? Ne diyoruz bazen? Özellikle bunu anne babalardan çok duyuyorum ben. Öğretmenlerin anne babaları da birazcık bu konuda belki yönlendirmesi gerekiyor. Şimdi çocuğum sen özel yetenek tanısı aldın, artık sınıfta hep birinci olmalısın. Hep 100 almalısın. Senden 99 beklemiyorum, sana yakışmaz. Tam net çıkarmalısın girdiğin sınavlardan. Ama <laughs> böyle bir şey çok gerçekçi değil, çok doğru. Bazen yanlışları olabilir, bazen daha düşük not alabilir. Bazen dediğim gibi kendi içerisindeki gelişimine bakacağız demiştim. Yavaş, ufak tefek inmeler çıkmalar mutlaka olabilir. Veya çok büyük şeyler bekliyoruz. Yani sen bunu zaten yapardın diye yaklaşmamamız lazım. Onun o küçük adımlarını, küçük başarılarını da bizim ödüllendirmemiz gerekiyor. Özel yeteneklilerin alan yazında içsel olarak motive oldukları ağırlıkla yazar. Ama bu şu demek değil, hiç aferin demeyeceğiz, hiç ödüllendirmeyeceğiz. Hayır, bizim de ihtiyacımız yok mu yetişkinler olarak? Onların da bir çaba sarf ettiğinde, küçük de olsa adımlar attığında teşvik edilmeye, motivasyona ihtiyacı var. Dolayısıyla öğrencinin motivasyon kaynaklarını da iyi gözlemlerseniz, örneğin o çocuk fizikle çok ilgilidir. Siz belki fizik çalışmaları motive ederken ona işte küçük bir belgesel gönderirsiniz. Bak senin çalıştığın konuyla ilgili bunu buldum. Ya öğretmenim işte benim çalışmalarımı takip ediyor. O kadar mutlu olur ki. Ya da çocuk güzel sanatlar konusunda iyidir ve belki bir sanatçı okula davet edilir. İnanılmaz mutlu olurlar. Bu gibi öğrencinin motivasyon kaynaklarını, ilgi alanlarını da iyi bilirseniz dışsal olarak da zaman zaman motive etmeniz çok yararlı olacaktır. İçsel olarak motive olan özel yetenekli öğrenciler de var. Onlara da düştükleri zaman kendi geçmiş başarılarını hatırlatabilirsiniz.
Bir diğeri öz disiplin. Şimdi öz disiplin adı üzerinde öğrencinin kendi yapması gereken bir şey, bireyin kendi yapması gereken bir şey. Ama yaş küçükse bu konuda da birazcık desteğe ihtiyaçları var. Belki nasıl program oluşturabilirsin? Belki çalışmalarında nasıl ağırlıklar verebilirsin? O kendisi bir içerik hazırlar, bir program çıkarır. Siz onu oluşturması konusunda ufak tefek rehberlikler, yönlendirmeler yapabilirsiniz. O yine kendisi yapacaktır. Ya da zaman zaman çalışmadığında küçük sonuçlarına, bedellerine katlanmasına izin vermemiz gerekiyor. Bu konuda sizden çok anne babaları olan yönlendirmeler konusunda size ikinci bir rol düşüyor. Çünkü biliyorsunuz verdiğiniz ödevlerde, görevlerde ailelerin de desteği oluyor. Ama anne babaları burada doğru yönlendirirseniz öz disiplin kazanması için özel yetenekli öğrencinin ne yapması gerekiyor? Bir şey çalışmadığında, yapmadığında onun bedelini yaşaması gerekiyor. Tabii çok büyük bedellerden bahsetmiyorum. O nedenle bunu küçük küçük görevlerde yaşarsa çok daha sağlıklı olacaktır. Bir diğer slaytımıza geçelim. Bu saydığımız maddelerle ilgili aslında en önemli söyleyeceğimiz şey sıralanan özellikler artırılabilir ama öğrenciye en güzel yapacağınız şey öğretme konusunda, yardımcı olma konusunda, destek olma konusunda kendinizin bir rol modeli olması. Bakın, öğretmen sınıftaki bir başarıyı takdir ediyorsa öğrenci takdir etmeyi öğrenir. Öğretmen yaratıcılıkla ilgili bir teknik kullanıyorsa öğrencide de o tarz düşünme eğilimi artacaktır. Öğretmen bir soru geldiğinde hay Allah bilmiyorum deyip böyle düşmüyorsa öğrenciler de her şeyi bilmeme gerek yok ama öğrenebilirim şeklinde motive olacaktır. O nedenle hem profesyonel anlamda hem sosyal duygusal anlamda ona bir rol modeli olmanız çok önemli. Evet, devam edelim sonraki slaytımızla. Şimdi bu konuştuklarımıza ek olarak şuna değinmek istiyorum. Türkiye'de ne oluyor bu konuyla ilgili? Özel yeteneklerin öğretmenlerin aslında lisans ve lisansüstü düzeyde eğitim aldıklarını Türkiye'de söyleyebiliriz. Lisans düzeyinde özel eğitim öğretmenliği adı altında şu anda bir yan alan olarak devam ediyor. Lisans düzeyde ise hem uygulamalı dersler hem kuramsal dersler olabilir ve buna aslında çok uygun bu alan. Çünkü biz birçok şeyden bahsettik sizinle. Farklılaştırma yapmanızı istedik ama örneğin matematik öğretmenisiniz. Matematikte farklılaştırma yapmak için matematiği bir bileceksiniz. Üzerine özel yetenekle ilgili dersleri bileceksiniz. Ya da sınıf öğretmenisiniz. Sınıf öğretmenliğine zaten hakimsiniz. Onunla ilgili farklılaştırma yapmak için lisansüstü düzeyden özel yeteneklerin eğitimiyle ilgili dersler alabilirsiniz. Bir diğeri meslek hayatı içerisindeki çalıştaylara, kongrelere, seminerlere katılarak, hizmet içi eğitimlere katılarak az önce bahsettiğimiz tekniklerden, farklılaşma türlerinden öğrenerek hem birbirinize katkı sağlayabilir hem de derslerinize, etkinliklerinize bunları yansıtabilirsiniz. Evet, bakalım başka ne var? Evet, az önce söylediğimiz şeyler aslında lisans ve lisansüstü eğitimle beraber meslek hayatı içerisindeki kendinizi geliştirme etkinliklerine devam edebiliyorsunuz. Evet, diyeceklerimiz bu kadar. Ben hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.